Hepinize merhaba. Dün Türkiye Gazetesi'nin birinci sayfasında çok çok önemli bir haber vardı. Habere göre Gaziantep'te 4 saatlik bir toplantı yapılmıştı. Bir tarafta Türk yetkililer, bir tarafta da ÖSO komutanları. Ve toplantıda ÖSO'nun düzenli ordu yapılması kararı alınmıştı. Nitekim Türkiye Gazetesi de ÖSO düzenli ordu olacak başlığıyla bu haberi duyurmuştu. Haberin ayrıntılarını internetten bulup Türkiye Gazetesi'nden okuyabilirsiniz. Ben bugün düzenli ordu kurma meselesinin siyaseten ne anlama geleceği üzerinde durmak istiyorum. Ama önce şu ayrıntıyı aktaralım. Daha önce de ÖSO'yu düzenli ordu yapmak istemişti iktidar. Bu kararı almıştı. Ancak bunun hayata geçirilemediğini anımsatmış olalım. O zaman da gündeme geldiğinde bir uyarı yapmıştık. Bugün de yine madem düzenli ordu konusu gündeme geldi, aynı uyarıyı yapalım. İkinci bir ordu demek, ikinci bir devlet demektir her zaman için. Dolayısıyla da Suriye'nin bölünmesi demektir. Haliyle iktidarın Astana üçlüsünün bildirilerine attığı siyasal birliği ve toprak bütünlüğünü savunmak, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve siyasal birliğini savunmak şeklindeki politikasının da gerçekçi olmadığını gösteriyor. Bir kağıt üzerinde kalmış oluyor ama siz sahada ikinci bir ordu inşa ederek ikinci bir devlet işareti vermiş oluyorsunuz. Ki zaten Suriye hükümetinin karşısında bir hükümet, Suriye Meclisi'nin karşısında bir meclis kurmuş durumdasınız. ÖSO'yu da düzenli ordu yaparak bunu geliştirmek istediğiniz anlamına gelir bu gelişmeler. Şimdi tabii ikinci bir yönü de şu, biliyorsunuz Orta Doğu'da normalleşme politikaları bir süredir konuşuluyor. Bunun kuşkusuz seçimle, seçim ekonomisini inşa etmekle vesaire ilgili olan yanlarını daha önce konuşmuştuk. Özellikle Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşmeler. Ama diğer yandan işte İsrail, Suriye ve Mısır'da parça parça konuşuluyordu. Şimdi bu normalleşmelerin nasıl bir yanlış stratejik planlama olmadan taktik yönleriyle ve tersinden yürüdüğünü zaten görüyoruz. Yani işe Suriye ile başlaması gerekenler Suriye'yi en sona bıraktılar. <laughs> İsrail'i en öne alıp İsrail'le normalleşmeyi hatta tamamlayıp karşılıklı büyükelçi bile atadılar. Her neyse, o ayrı bir konu. Biz Suriye bağlamında şunu söyleyelim. Türkiye bir düzenli Suriye'de Suriyeli muhaliflerden bir düzenli ordu kurarak Suriye yönetimiyle kesinlikle normalleşemez. Yani Suriye yönetimiyle normalleşme hedefi olan bir iktidarın yapacağı en son şeydir herhalde bir düzenli ordu kurmak. Dolayısıyla şunu sormamız gerekiyor. Hakikaten bu hükümetin amacı gerçekten normalleşme mi? Yoksa bu normalleşme sözleriyle seçim sürecinde iç kamuoyunu oyalamaya mı çalışıyorlar? Aslında yanıtını biliyorsunuz. Zaten bunun aynısını yani iç kamuoyunu oyalamak şeklinde ifade edebileceğimiz politikaları daha önce de değişik konularda uyguladılar. Hatta sığınmacı sorunu da benzer değil mi? İşte hatırlayın, muhalefet sığınmacı sorununu gündeme getirdiğinde Erdoğan itiraz ediyordu. Hatta çok enteresan şöyle bir cümlesi vardı. Bakın size tam sözleri okuyayım. 7 Ağustos 2021, yani yaklaşık bir yıl önce, bir yıldan biraz fazla önce diyor ki Erdoğan, Türkiye göç alırken mevcut imkanlarıyla alıyor. Finansmanını iyi yönettiği için bunu başarıyor. Bundan sonra da yine finansı iyi yöneterek bu tür adımları atacağız. Yani Erdoğan çok değil, daha bir yıl önce diyordu ki finansmanını sağlayarak sığınmacıları aldık, finansmanını sağlayıp almaya da devam edeceğiz. Fakat ne oldu sonra? Muhalefetin buradaki tepkileri, anketlere yansıyan sonuçlar, AKP tabanında da sığınmacı konusunun bir sorun olarak görülmeye başlaması ve işin seçimleri sıkıntıya sokabileceğini görmesiyle Erdoğan hızla taktik değiştirdi ve sığınmacı sorununu çözen kişi olabilmek için hamle yaptı. Sığınmacıları Suriye'ye bir gönderme planı açıkladı. Ama bu tabii başka hedefleriyle birleşen, başka hedeflerinin bir aracı haline getirilen bir plandı. Neydi? AKP iktidarı güvenli bölge adı altında ÖSO nüfuz bölgesi inşa ediyor ve oraya biriket ev projesi yapacak, sığınmacıları da oraya yerleştirecekti. Yani aslında sığınmacıları kendi asıl hedefi için kullanacaktı iktidar. Moskova ve Tahran buna itiraz etti. Konunun gündeme geldiği Astana zirvesinde Astana bildirisine uygun bir ifadeyle özetle sığınmacılar geldikleri bölgelere gönderilmeli denilerek bir yöntem işaret edilmiş oldu. Evet, yani AKP iktidarı bu konularda başta olmak üzere pek çok dış politikada hep aynı şeyi yapıyor, hep aynı şeyi Türkiye olarak yaşıyoruz. AKP Türkiye'nin dış politika ihtiyaçlarını kendi siyasi hedefini gerçekleştirmenin ve iktidarını sürdürebilmenin aracı haline getiriyor ne yazık ki. İşte bu konuda, yani Şam'la normalleşme konusu da böyle oldu, böyle devam ediyor. Bu konu nasıl gündeme geldi? Bir anda Erdoğan iktidarı şu Şam'la normalleşelim demedi elbette. Putin'in bu konuda tabii Ukrayna krizinin de etkisiyle biraz Suriye üzerindeki basınç nedeniyle Putin Erdoğan'a PYD'ye karşı bir Ankara-Şam işbirliği önermişti ki çok doğru bir öneri. Eğer hakikaten bu iktidar PYD'ye karşı mücadele etmek istiyorsa Ankara'nın Şam'la işbirliği yapması lazımdı. Ama Erdoğan bunu kendi ÖSO nüfuz bölgesi inşa hedefini birleştirmenin bir yolu olarak değerlendirmeye çalıştı. İşte Çavuşoğlu'nun dönem dönem açıklamaları oldu, Erdoğan'ın açıklamaları oldu. İşte Çavuşoğlu'nun mesela çok ilginç bir açıklaması vardı ki o dönemde bunu eleştirmiştik. Suriyeli muhaliflerle rejim arasında barış olması gerekir demişti.
Yani bu hakikaten tuhaf bir açıklamaydı. ÖSO'yu Esad'la barıştırmaya yönelmiş oldu AKP iktidarı. O zaman da bu konuya tepki göstermiştik ve Cumhuriyet Gazetesi'nde şöyle yazmıştım 13 Ağustos 2022'de. Olması gereken Ankara'nın Esad ile ÖSO'yu barıştırmaya çalışması değil, ÖSO'ya desteğini çekip Türkiye'deki karargahını dağıtmasıdır. ÖSO'ya destek kesilirse Ankara-Şam normalleşmesi zaten başlar. Evet, o tarihten bu tarihe ÖSO'nun karargahını dağıtmadıkları gibi tersine şimdi ÖSO komutanlarıyla Antep'te toplantı yapıp ÖSO'yu bir düzenli ordu yapmaya çalışıyorlar. Neden peki? Yani bu soruyu hakikaten şu zamanda sormak durumundayız. Niye ÖSO'yu şu anda bir düzenli ordu yapmaya çalışıyorsunuz? İnsan hakikaten şunu da düşünüyor. Biliyorsunuz o zaman da çok eleştirmiştik ÖSO gruplarını. Kuvayi Milliye'ye benzetmişlerdi. Şimdi madem o benzetme yapıldı, o benzetmeden hareket ederek o zaman niye düzenli ordu kuruyorsunuz diye soralım. Çünkü biliyorsunuz Kuvayi Milliye direnişin örgütleriydi ama işgalcilere yönelik bir taarruz gerekmeye başlayınca bir düzenli ordu ihtiyacı doğmuştu. Şimdi o benzetmeden hareketle bizde hedefiniz Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçişteki gibi bir taarruz ordusu inşa etmek mi diye sormak durumundayız ama yanıtını da verelim, geçiniz, bunların hepsi hayal. 10 küsur yıldır bunların olamadığı, tersine Esad'ın güç kazandığı, Suriye'nin birliğini koruyabildiği şartlarda bu hayallerle hiçbir yere varılmaz. Evet, şimdi önemli de anımsamamız gerekiyor. Bu konunun önemini anlamak bakımından, esas planlamayı anlamak bakımından 3 yıl önceye götüreceğim sizi. 3 yıl önce 2019 yılına, yani dolayısıyla artık Erdoğan için hayır o artık o BOP eş başkanı değil, tersine anti-emperyalist oldu denilen zamanlara, 3 yıl öncesine. New York Times'a bir makale yazmıştı Erdoğan. Belki bir kısmınız anımsarsınız. Tarihini de vereyim. 7 Ocak 2019 tarihli New York Times'a Erdoğan bir makale yazmıştı. Makalenin başlığı neydi biliyor musunuz? Türkiye Suriye'de işi halleder. Hadi gelin size o makalesinden Erdoğan'ın bir bölüm aktarayım. Türkiye'nin gözetiminde Suriye toprakları yerel meclisler tarafından idare edilecektir diyor Erdoğan. Ve devam ediyor. Suriye'nin kuzeyinde nüfusun çoğunluğu Kürt olacak yerlerde kurulacak yerel meclislerde Kürt toplumunun temsilcileri çoğunluğu oluşturacaktır. Devam ediyor. Diyor ki bir de deneyimli Türk yetkililer bu meclislere belediye işleri, eğitim, sağlık ve acil durum hizmetleri gibi alanlarda danışmanlık verecek. Yani bu aslında Erdoğan'ın Amerika'dan Suriye'de mandaterlik istemesi gibi bir durum. Hoş, Amerika'nın öyle mandaterlik verecek bir gücü de yok da bu o anlama geliyor. Yani Türkiye gözetiminde Suriye topraklarını da yerel meclisler inşa edeceğiz. Türk yetkililer de buranın danışmanları olacak diyor. Bu hakikaten uluslararası hukuk bakımından da oldukça sorunlu bir açıklamaydı. O zaman da bu New York Times'a Erdoğan'ın makalesini eleştirmiştik. İşte Erdoğan hala aslında o noktada. Tablo ortada. Yani yola çıkarken Suriye meselesinde de, yani öncesinde başladı tabii de Suriye meselesinde bu daha da arttı. Yola çıkarken bir görüş savundular. Bir jeopolitik görüş. Dediler ki küresel düzen var. Küresel düzen inşa ediliyor Amerika'nın liderliğinde. Bu küresel düzenin altında biz de bir alt bölge düzeni kuracağız. Yani Büyük Orta Doğu Projesi devam edecek ve onlar da sandılar ki bunun altında kendilerine bir alt bölge düzeni kuracaklar. İşte Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine, Türkiye'nin Irak'ın kuzeyine doğru genişlemesi diye savundukları görüş buydu. Türkiye Kürtlerle genişleyecek dedikleri buydu. Bu kadar Cumhuriyete karşıyken, bu kadar Cumhuriyet'in kurucularını ayyaş diye nitelerlerken ve bu kadar Lozan'a hezimet derlerken hatırlayın, misak-ı millicilik yapıyorlardı. İşte o misak-ı millicilikleri de aslında Suriye'nin kuzeyi ve Irak'ın kuzeyine Türkiye'yi Kürtlerle genişletme politikasının bir gereğiydi. Tabii bütün bu politikalar aslında yani hiçbirinin gerçekleşme şansının olmadığı, hayal olduğu aslında gün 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 ortaya çıktı. Fakat hala Erdoğan işte 3 yıl sonra bile, 3 yıl önce bile New York Times'ta Amerika'dan bir mandaterlik isteme anlamına gelen az önce okuduğum ifadelerinde de görüldüğü gibi hala bu hayalin peşinde. Belki de başka şansı olmadığı için o hayalin peşinde, onu bilemiyoruz. Ama bildiğimiz şu: Türkiye'nin Suriye ile normalleşme ihtiyacı hayati bir ihtiyaçtır. Ama işte Türkiye'nin Suriye ile normalleşme konusu da her konu gibi, bakın her konu ne konusu olursa olsun, isterseniz futbolun sorunlarını konuşalım, fark etmez. Türkiye'nin her konusunda olduğu gibi Suriye'nin normalleşme konusu da artık öncelikle bir iktidar değişimi sorunudur. Bu iktidarın yürüttüğü politikalarla Suriye ile sağlıklı bir şekilde üstelik normalleşebilmek kesinlikle mümkün değildir. ÖSO'yu bir düzenli ordu yapmaya kalkmak dün hayaldi, bugün bir daha hayal, yarın da hayal olacak ama bu politikalarla Türkiye'ye kaybettiriyorlar. Bu politikalarla bölge barışına kaybettiriyorlar. O nedenle bir iktidar değişimi sorunu hepimiz açısından çok önemli bir sorun haline gelmiş durumda.